Evet sevgili dostlar. 16 Ağustos Pazar. Ankara Mavi Dağcılık Doğa Sporları sporcuları olarak şu anda neredeyiz merak ediyorsunuz biliyorum ama bugün de durmadık yine. 3 gün sonra Verçenik'ten sonra Kâçkar zirve tırmanışındayız. Evet. Arkadaşlarımla beraber başarılı bir tırmanış yapıyoruz. Evet. Rehberimiz Sayın Başkanımız aynı zamanda Yüksel Alpkaya Hocam.
Efendim?
Nasıl geçiyor? Neredeyiz?
Vallahi biz şu anda Kâçkar zirveye doğru sırt hattındayız. Sabahtan beri şunu soruyorum. Ya biraz sonra ineceğiz. Niye tırmanıyoruz? Bakalım zirveye varınca öğreneceğiz.
Hocam zirve kaç metre?
200-300 metre bir şey kaldı. Az,
Tamam. Yani 3900 küsur o zaman.
az kaldı. Çok az.
Evet, önemli olan herhalde kapıyı geçmekti.
Evet.
Ondan sonrası böyle sevgili dostlar. Manzara müthiş. Hava müthiş. Ekip müthiş. Yani geriye ne kalıyor ki? Bakar mısınız arkadaşlara? Tırmandığımız yere, evet Cemal hocam burada. Fuat abim dön.
Evet.
Bak burada Fuat abim var. Muhammed kardeşim. Ordu'ya selamlar.
Selam hocam.
Mehmet ne haber Mehmet'im?
İyi.
Harikasın. Şöyle göstermek istiyorum dağların silüetini. Evet, manzaraya bakar mısınız? Kâçkar zirveye 200 metre falan kaldı. Evet, sevgili dostlar. Abi bir dakika hemen geçeceğim. Buralarda olmak, hakikaten tırmanış yapmak her zaman dediğim gibi mükemmel bir olay. Şu anda şöyle siz zirve hattını da göstermek istiyorum. Kâçkar zirveye hemen hemen bir yarım saatimiz veya 40 dakika kaldı. Buradan tüm dostlara sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Siz manzaraya bakın dostlar, manzaraya. Bulutların üzerindeyiz şu anda.